E, Karine isimli bir cin vardır. Karabasan, albasması olayıdır bu. Uzaylıları bile görebiliriz. Ve olmayacak canlılar görmeye başlarız. Küçük kağıtlara yazılar yazmak. Bilgiler batıya aktı. Batıya gitti o kitaplar. O kitaplar şu anda bize bioenerji R iki diye geri dönüyor.
Merhabalar efendim. Yüzeyden Derine programında yeni bölümle karşınızdayız. Hoş geldiniz Bahar Sultan Hanım.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben de hoş geldim.
Hoş geldiniz. Evet, tekrar.
<laughs> Evet, e, biz burada aslında bugüne kadar çok önemli bilgiler aktardık sevgili seyircilerimize.
Evet.
E, bu bilgiler muhtemelen çok merak uyandırdı ve bu yeni bölümde de gene e, seyircilerin ilgisini çekecek olan güzel konu başlıklarımız var. Hemen başlayalım isterseniz. Aurayı güçlü tutmak gerekiyor. Çünkü aura insanoğlunun e, önemli e, merkezlerinden bir tanesi. Yani merkez derken e, yönetimsel ve e, evet yönetim
Dış katman. İnsanoğlunun atmosferinin e, bir değişik hali.
hali. Evet, yani bu hem insanoğlunun kendisini yönetebilmek adına ya da işte yaşamsal adına önemli bir faktör.
Evet. Evet. Evet.
Peki bunu güçlü tutmak için ne yapmak lazım?
Sevgili seyircilere daha önceki bölümlerde de aktardık Bekir Hocam. Evrende gizemli hiçbir şey yok. Nasıl ki hani elektrik e, bilinmiyordu bulundu. Yani diğer şeylerde mikrop da bilinmiyordu bulundu. E, aura da var, mevcut. Dış katmanımız var. Bunu nasıl güçlü tutabiliriz? E, Karine isimli bir cin vardır. Yani cinlere iman ettik biliriz. E, hissederiz. Albasması olayıyla da daha çok hissederiz. Karabasan albasması olayıdır bu. E, bu biraz yaramazdır. Bazen de çok tehlikeli hal alır. Özellikle sırf doğum yapmış kadınlar değil. Kanama geçirmiş bir hasta, yani yoğun bakıma girer, kanama geçirir, trafik kazası geçirir. Bu kişilere de gelir. Yani bunun sebebi onun kaza geçirmiş olması değil. Aura zayıflar.
Hmm.
Siz bir grip olsanız auranız zayıflasa veya birine kızsanız auranız zayıflar. Çünkü e, bir stres yaşadığımızda bile doktorlar ne der? Bağışıklık düşer. Kanser hastalarına bile derler stresli ortamlardan uzak durun, değil mi?
Hı hı.
Yani sağlık için. Çünkü neden? Bağışıklık düşüyor. Bağışıklık düştüğü an maddi manevi, yani bedenen ve ruhen aura zayıflıyor.
Aura, dış katman zayıflayınca o karine ne yapıyor? Size dokunuyor, size ulaşıyor. Eğer bizim dış atmosferimiz, auramız olmasa tabiri caizse NASA'nın dediği gibi uzaylıları bile görebiliriz. Yani uzaylılar var mıdır ona daha sonra değineceğiz. Kur'an-ı Kerim'de birçok sır dolu ayet var. Tevrat'ta, İncil'de de var bununla ilgili bilgiler. Yani bizim auramız olmasa biz dış dünyaya apaçık hale geliriz. Yani fezaya, evrene açık hale geliriz ve olmayacak canlılar görmeye başlarız.
Hı hı.
Bu da bizi yaşantımızdan alıkoyar. Onun için Yüce Yaradan öyle bir güçlü yaratmıştır ki bizi buradaki günlük hayatımızı yönetebilmek için bizi hepsinden saklıyor.
Hı.
O kadar değerliyiz biz. İnsanoğluna çok önem veriyor. Diğer varlıklardan onu korumak için aurayı da yaratıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli Bekir Hocam.
Peki aurayı güçlendirmek için ne yapmak lazım?
Aurayı güçlendirmek için çok sinirli anımızda bunun çeşitleri var. Diyelim ki çok sinirlendik o anda. Hani diyorlar ya cinleri geldi.
Hı hı.
Ee, çok sinirli anımızda sabretmek. Kur'an-ı Kerim'de bile birçok ayet-i kerimede sabır çok önemli. Sabır.
Evet.
O sabır nedir biliyor musunuz aslında? Kişiye yönelik lehine, aurayı güçlü tutma hedefidir.
Hı.
Kişinin kendi iyiliğinedir aslında.
Evet.
Dışarıya yönelikten ziyade kişinin kendi iyiliğinedir. O zaman güçlü kalırsınız. Hasta oldunuz diyelim. Hasta olmayacak, e, yani e, e, ömür boyu muhakkak hastalık geçiririz. Grip oluruz, üşütürüz, büyük hastalıklardan ziyade. Hiç hasta olmayız, bunun imkanı yok. İlla ki oluruz. Ama ne yapacağız hasta olduğumuzda? Daha hafif atlatabilmek için çalışmalar hani. E, doğum yapmış bir kadının e, hasta kabul edelim biz bunu. kırk gün lohusa dönemi olur, zayıftır. Özellikle kanaması çok olan kadınlarımızda al basması olayı, karabasan olayı sürekli devam eder. Bunun için halk arasında alınmış tedbirler vardır. Kadını gayet stresten uzak tutmak, neşelendirmek, sürekli dualar okuması ve çocuğuyla haşır neşir olması bunun önüne geçer.
Peki bu aurayı güçlendirmek için işte örneğin e, yoga yoga falan yapmak gerekiyor mu ya da?
Sabah kalktığımızda, ona gelelim. Sabah kalktığımızda e, önce hangi duaları biliyorsak, hangi dine inanıyorsak, hangi dine mensupsak.
Hı hı.
Çünkü inandığımız dinlerin duaları güzeldir, iyi niyetlidir. Onları yaptıktan sonra üç defa derin derin nefes almak.
Hı.
Evvela bu. Ve bir bardak su yavaş yavaş içmek.
Bunlar e, gerçekten e, güne başlamanın ilk adımları. E, moralimiz ne olursa olsun daha sonra küçük kağıtlara yazılar yazmak. Bu iki tane olur, üç tane olur, dört tane olur.
Ne tip yazılar mesela, neler?
Ben bugün e, bol kazanç elde edeceğim. Ben bugün mutlu olacağım.
Hmm.
Ben bugün güzel nefes alacağım. Ben bugün e, kendi lehime ve insanlar lehine en doğru olanı yapacağım.
Yani bunu söz sözle değil de yazıyla mı?
Bir hedef yazmak, yazıp onu e, evde bir yere koymak, akşam geldiğinde tekrar açıp bakmak babından.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben ne yaptım? Bunları yazdım ama yapabildim mi? Bir hedef koymak. O hedef doğrultusunda insan gerçekten meşguliyetle günü güzel geçecektir.
Peki böyle şu kadar yazmamız lazım falan diye bir kural var mı? Ya işte mesela yedi kere yaz, on bir kere yaz.
Hayır, onda bir sayıya gerek yok. Hatta daha az tutmak gerekir.
Öyle mi? Hmm.
Yani iki, üç, dört maksimum. Ben beş taneyi tercih etmiyorum. Daha az tutmak gerekir.
Ha, ya bunun tılsımı bu diyorsunuz değil mi?
Yani evet, evet.
Özelliği bu yani.
Sabah kalkınca belli bir e, prensipte Japonlar çocuklarına bunu yaptırıyorlar. Sabah kalktıklarında ilk öğrettikleri ne biliyor musunuz? Önce selam vermek. Yani elini yüzünü yıkamadan bile selam. Sonra yataklarını düzelttiriyorlar.
Hmm.
Almanlar da bunu yapıyor. Bir prensip.
Yapıyorlar, evet. Evet.
Yani moralin bozuk da olsa, evde cenaze de olsa yataklarını düzelttiriyorlar. Bir prensip dahilinde.
Hı hı. Bu evet, yani e, özellikle selamlaşmak, iletişim bu konuda çok e, önemli bir şey.
Selamlaşmak.
Çünkü karşıdaki insandan enerjinin, yani özellikle pozitif enerjinin gelmesi bu bağlamda çok önemli.
Evet.
Benim merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
Belki e, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama rüyaları, e, yani auranın e, zayıf olması rüyaları etkiliyor mu? Ya da rüyaların bir takım yaptırımları aurayı etkiliyor mu?
Şimdi karabasan olayı en çok e, rüyayla, rüyayla gelir. Yani e, karışık bir şeydir o. Uyku uyanıklık arasında da gelir ama rüyayla da gelir. Aura zayıfladığı an rüyada her bir varlığı görmek mümkündür.
Hmm.
E, bu hayalen de olabilir, gerçek de olabilir. E, ya aurayı her zaman güçlü tutmak zorundayız. Bu ömrü de uzatır. Ayrıca buradan söyleyeyim.
Ha, sağlık açısından da bunun bir önemi var diyoruz, öyle mi?
Evet. Evet.
Yani biz tabii aslında e, genel olarak toplum olarak söylüyorum. Bu tür ayrıntılar bizi çok etkilemiyor sanki, ilgilenmiyor. Çünkü güncel yaşantımız o kadar sıradanlaşmış ki artık auramızın güçlü olması, kendimizi güçlü hissetmek vesaire gibi e, yönelimlerimiz artık çok kalmadı gibi sanki. Yani toplumda böyle şeylere yönlendirmek insanları, o toplumu daha da güçlendirmez mi sizce? Yani bence öyle bir durum var. Şimdi o kadar şeyiz ki, çatışmacıyız ki.
Şimdi e, bizim eski bilgiler dediğimiz Ee, İbn Rüşd'den tutun da Farabi'ye, İbn Sina'ya hepsinin bilgileri batıda. Bizim çocuklarımıza e, Selçuklu döneminin özellikle tasavvufunu çok severim Osmanlı döneminden ziyade. E, bizim çocuklarımıza bırakılan şu anda tam bir tasavvuf bilgileri kalmamış.
Kalmadı, evet.
E, bize gelen şu anda Batı'nın ve Rusya'nın dayatmasıyla, öğretisiyle yeni yeni akıyor. E, adamlar bize e, bizim filozoflarımızın bilgilerini alıp bioenerji R iki diye tekrar bize e, tabiri caizse affedersiniz yalatıyorlar.
Evet, yani biz biliyoruz ama onlar uyguluyorlar.
Biz biliyoruz ama onlar o şekilde alternatif tıp olarak uygulamaya başladı. Farklı isimlerle ve bizim çocuklarımızın e, yani buradan e, ben şunu demek istiyorum artık Diyanetimize, e, çocuklarımıza artık farklı bir şeyler öğretsinler.
Evet. Değil mi? Yani alışılmışın dışında.
Yani mabet dininden çıkıp e, artık çocuklarımıza sahip çıkmak gerekir, sevdirmek gerekir.
Evet.
Çocuklarımız kaçıyor Bekir Hocam dinden.
Bilimle dinin sentezi duygular, yani öğretiler aslında buna yönlendirmekte fayda var. Yani çünkü hep söylenir ya, yani dinimizin önemi, yani bu kutsallığın önemi, bilime çok fazla gönderme var.
Evet.
Çünkü Kur'an'dan çok büyük etkiler var. İşte bunu sentezleyip de o, o çocuklara, o taze beyinlere öğretmek, aynen.
Çocuklarımızda bir heyecan kalmadı.
İşte, işte kalmıyor çünkü.
Çocuklarımızda giz, çocuklarımız gizem arıyor. Yani e, bir hazine filmi izleseler hani e, yerden küp bulacaklar, altın bulacaklar, define adası şu bu. Onları zevkle izlerler. Hani biz de izledik. Neden? İnsan gizem arar.
Evet.
Ama bizde evrendeki bu gizemi bize veremedi. Diyanetimiz de veremedi. Hiçbiri veremedi.
Evet, yani aynen.
Bütün bilgiler batıya aktı. Batıya gitti o kitaplar. O kitaplar şu anda bize bioenerji R iki diye geri dönüyor.
Ama umutlarımızı kaybetmedik. Yani biz e, bu konuda ilerleyen neslin bence buna yönelebileceği konusunda güzel duygularım var. Yeni nesil e, mutlaka
Olacak zaten çünkü Yüce Yaradan her insana dokunuyor.
dokunuyor.
Bir şekilde dokunuyor. Çocuk ateizm doğrultusunda ilerlerken birden başına bir şey geliyor.
Ve inanç.
Başını Yüce Yaradan'a çeviriyor.
Aynen öyle.
Yani bu insana dokunmuşluğun en güzel halidir.
Aynen.
Evet.
Bu çok güzel bir mesaj oldu. Evet efendim, bugünkü programda, bu bölümdeki programda e, aurayı ve güçlü aurayı yaratmak için neler yapmamız gerektiği ve auranın önemini konuştuk. E,
Bu arada ben bir şeye değinmek istiyorum. Bir sonraki bölüme mi aktaralım? İnsanın yalan konuşup konuşmadığı aslında dünya istihbarat örgütlerinin de yani çalışmalarının da kullandığı auraya yansıyan bilgiler.
Yalan nasıl anlaşılır?
Evet, bir sonraki bölümdeki konuyu da böylece söylemiş olalım.
Evet, bir yöntem.
Peki, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.